Parti Ağrı Milletvekili adaylarımız Sayın Cesim Gökçe, Sayın İsmail Oğur, Sayın Erhan Tenekeci, Sayın Zeynel Abidin Çakır, sizlerin evlatları, AK Parti Ağrı Milletvekili adaylarımız Sayın Cesim Gökçe, Sayın AK Parti'mizin ak kadrolarını şöyle güçlü bir alkış size kısa bir selamlama yapacaklardır. Bir kez daha teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Abidin Çakır sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. AK Parti Ağrı Milletvekili adayımız Sayın Erhan Tenekeci sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. AK Parti Ağrı Milletvekili adayımız Sayın İsmail Oğur sizleri sevgi, saygıyla selamlıyor. AK Parti Ağrı Milletvekili adayımız Sayın Cesim Gökçe sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. AK Parti'mizin ak kadroları bir kez daha bu coşkulu karşılamanızdan dolayı sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Müşahede ettik, şahit olduk. En erken seçim ne zaman olacaksa olsun diyenler. Bu nedenle en büyük gücümüz lokomotif olarak gördüğümüz kadın kollarımızın çalışması, çabası, gayreti bizim için çok önemlidir. Her bir eve en az üç defa gitmeye hazır mıyız arkadaşlar? En az üç defa gitmeye hazır mıyız? Gideceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Yo, bu kadrodaki heyecan zaten bugün bunu gösteriyor.
İnşallah bu kadın kollarımızın öteden beri başarısını hep biliyoruz. AK Parti'yi ayakta tutan kadınların olduğunu biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Başbakanımıza gönül veren, samimi duygularla gönül veren kadınların olduğunu biliyoruz. Ve erkekler de onlara takviye kuvvet olarak bu seçimi Allah'ın izniyle başaracağız. Öyle bir çalışacağız ki geçen seçimin hezimetini bu ilde yaşamayacağız Allah'ın izniyle.
Öyle bir gayret edeceğiz ki bizler kendi emeğimizle, çabamızla, gayretimizle inşallah dört sıfır yapacağız.
Geçmiş Kurban Bayramımızı tek tek kutluyorum. Saygılarımı da sunuyorum. bir Kasım seçimi gerçekten Türkiye'nin istikrar seçimidir. Ya Türkiye'nin olması ya da olmaması. Şimdi Türkiye'yi değerlendirdiğin zaman iki tane Türkiye var. Bir iki bin birde önceki Türkiye, bir de iki bin birde sonraki Türkiye. altı aydır iktidarda uzak ama geçici bir hükümetle idare ediliyor. İyi ki yine AK Parti işin başındadır. Türkiye'de işler yolunda gidiyor. Bunların tek hedefi en büyük düşmanlığı Sayın Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu AK Parti kadrolarınadır. Biz bu seçimi demokratik bir seçim olarak hiç kimseye çatmadan, hiç kimsenin onlar konuşur biz icraat yaparız sloganıyla yola çıkacağız. Benim sizlerde ricam çalışmanız gerçekten, yani Ağrı'da eski AK Parti'yi canlandırmamız lazım. AK Parti'nin bayrağını göklere çıkartmamız lazım. Ağrı AK Partilidir ve geçmişte bir hatalar yapılmıştır. İnşallah bu hataların telafisiyle yeniden AK Parti'yi canlandırıp eski günlere getirmek için hepinizle canla başla çalışmanızı istiyorum.